Selamlar efendim, hoş geldiniz. Yine hafta sonunda buluştuk ve bir süredir aslında buluşamıyorduk ama beş Haziran münasebetiyle bir araya gelip şöyle bir dünyaya ne yapıyoruz diye bir konuşalım istedim. beş Haziran ne? Dünya Çevre Günü. Dünya Çevre Günü'nü kutlayacağız diyemiyoruz. İnsanoğlunun şimdilik buna çok bir hakkı yok gibi görünüyor. Bilmiyorum, ağır bir kelime ya da öyle demeyelim de buna hakkımız var mı diye kendimize şu soruyu soralım. Neler yapmışız dünyaya? Kısa vadede, uzun vadede. Zaten şu yaşadığımız pandemide, şu yaşadığımız hava kirliliğinde, şu yaşadığımız kuraklıkta, yani sadece bizim coğrafyamızda değil, dünyanın her yerinde, pandemi zaten küresel bir sorun ama işte kuraklık, seller, afetler, şunlar bunlar hepsini bir araya topluyoruz. En son Marmara Denizi'ni gördük. O zaten yerelde olan. Evet, iklim değişikliğinin tabii ki payı var. Dünyanın her yerinde olduğu gibi ama Marmara Denizi'ndeki durumun hani iklim değişikliği payı hani olsun olsun yüzde on, on beş, yirmi. Geri kalanı yerelde maalesef yaptığımız etkilerle ortaya çıkmış bir sonuç. Ondan da bahsedeceğiz yakın zamanda çekeceğimiz bir videomuzda. Şimdi bu kadar çevre diyoruz, doğa diyoruz, ne yaptık, ne ettik diyoruz. İnsanoğlunun yaptığı on önemli başlığı sizinle paylaşayım istedim. Belki onların içerisinden benim, sizin yaptığınız önemli başlıklar vardır. Herkes kendi yaptıklarını içerisinden seçsin, onu temizlesin diyoruz. on başlığa geçelim mi hemen? bir. Küresel ısınma ve iklim değişikliği tabii. İkincisi kirlilik, her türlü kirlilik. Üçüncüsü nüfus artışı. Dördüncüsü genetik değişiklik. Beşincisi su kirliliği. Altı, okyanusların asidikleşmesi. Yedi, aşırı avlanma. Sekiz, ormansızlaşma, ormanlarımızı kaybediyoruz. Dokuz, asit yağmurları ve son başlık önümüzdeki zamanlar için bizim için ekstra ekstra önemli olacak. Önümüz yaz, koruyucu kreme, şapkaya, gözlüğe ihtiyacımız olacak. Neden bahsediyoruz? Ultraviyoleden, yani ultraviyoleden bizi koruyan ozona da zarar vermiş durumdayız. Hepimiz biliyoruz. Bir de ozon seyrelmesi var. Hepsinden şimdi nasıl, ne yaptık diye konuşacağız. Tabii bunların en temelinde konuştuğumuz iklim değişikliğinin de temelinde ne var? İsraf var efendim. Yalnızca aşırı tüketmiyoruz. Aşırı üretip tüketmeden çöpe atıyoruz. Bu işin en akıl almaz kısmı zaten. Yani israfı yalnızca gıdada yapmıyoruz, yalnızca tekstilde yapmıyoruz, yalnızca işte teknolojik ürünlerde yapmıyoruz. Enerjide de yapıyoruz. Ve bu videomuzda Mapei'nin önemli teknolojik ürünlerinden biri olan Mapetherm Flex R P'den bahsedeceğim size. Önden minik bir bilgi vereyim mi? Soğutma maliyeti ısıtma maliyetinden daha yüksek bir şey, biliyor musunuz?
Ve biz bunu hep ihmal ediyoruz. Hep soğuk bölgelerin yapması gereken bir işlem olarak görüyoruz mantolama işlemini, yalıtım işlemini. Şimdi hepsine dönüp bakalım. Tabii tartışmasız çevre üzerindeki en büyük etkilerden bir tanesi küresel ısınma, küresel iklim değişikliği. Yani onun getirdiği netice olan iklim değişikliği. Her türlü doğa üzerinde travma oluşturuyoruz ve rekor kırıyoruz sürekli. En son ölçüm dört yüz yirmi P P M. Yani milyonda dört yüz yirmi anlamına gelen o P P M ile ölçeklendirdiğimiz değer son dört yüz bin, yanlış duymadınız, dört yüz bin yılın rekor değeri. Bu şimdilik sıcaklıkta bir nokta iki bir nokta üç derecelik artış oluşturdu. Her şeyi bir nokta iki derecelik sıcaklık artışı için mi tartışıyoruz? Evet, bir nokta iki derecelik artış bize böyle sonuçlar, böyle hava koşullarını getirebiliyor. Ve bu ısınmayla beraber öyle bir geri besleme oluşuyor ki buzullar eriyor. Buzulların erimesi deniz ve okyanus seviyelerini yükseltiyor. Deniz seviyelerinin yükselmesi daha fazla ısının tutulması anlamına geliyor. Ne kadar daha fazla ısı tutulursa o kadar gidiyor. Tekrar buzulları eritiyor ve bir geri besleme oluşuyor. Ve iklim değişikliğinde en önemli başlıklardan bir tanesi suyun tutulabilme kapasitesi düşüyor. Çorak araziler artıyor. Yüksek basınç kuşakları genişliyor, hava kalitesi düşüyor ve her yıl yedi milyon insan kirli hava nedeniyle erken ölüm yaşıyor. Bir diğer başlığımız nüfus artışı, kontrolsüz bir nüfus artışı. Muhtemelen iki bin ellide dokuz nokta sekiz milyar olacağız dünya üzerinde insanoğlu olarak. Yani on milyara neredeyse ulaşmış olacağız. Bu kadar insan ne yiyecek, ne içecek? Geniş geniş araziler lazım. Topraktan daha fazla doğal kaynakları çekeceğiz. Daha fazla enerji harcayacağız üretim için. Daha çok karbondioksit salacağız havaya ve küresel ısınmanın etkilerini kat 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 daha da artıracağız. Bir diğer başlığımız kirlilik. Otobanlarda giderken camdan dışarı attığımız bir çöpten tutun atmosfere yaydığımız milyarlarca metrik ton kirleticiye kadar hepsi doğayı tepeden tırnağa kirletiyor. Ve kirlilik öyle bir safhaya gelmiş durumda ki dünyada çok garip gelecek. iki nokta dört milyar insanın temiz suya erişimi yok. Nasıl yani? Yıl iki bin yirmi bir, temiz suya ulaşım halen bu kadar zor mu? Bu kadar problemli mi? Evet, hem de dünya nüfusu yedi nokta sekiz milyarken Ve bu yedi nokta sekiz milyarın iki nokta dört milyarı, neredeyse üçte birinin temiz suya ulaşma imkanı yok. İklim değişikliğinden bahsederken hep tabii ki en fazla emisyonu yayan, atmosfere, küresel ısınmaya neden olan gazları, sera gazlarını yayan ülkeleri sıralarken işte Çin, Amerika diye sıralıyoruz ve gidiyoruz en önde gelen ülkeler. Tabii hava kirliliğinde de ilk sırayı, ilk üçü bu ülkeler alıyor. Zirvede neresi var? Tahmin ettiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'da yalnızca her yıl, bakın bugüne kadar değil, her yıl yüz kırk yedi milyon metrik ton kirletici havaya veriliyor. Aslında bu kirleticiler havaya verilmekle de kalmıyor. Yani havaya ne kadar veriyorsak bize etkisi o kadar oluyor da diyemiyoruz. Çünkü iklim değişikliği kapsamında yüksek basınç kuşakları da genişlediği için artık biz o havaya verdiğimiz kirleticileri konsantre bir şekilde alıyoruz. Yani atmosfere dağılmış bir şekilde durmuyor onlar. Yüksek basınç onları topluyor. Bir süzgeç gibi böyle topluyor, topluyor, bir araya getirip insanoğlunun nefes aldığı, soluk alıp verdiği seviyeye doğru basıyor. Maalesef iç açıcı şeylerden bahsetmiyoruz. beş Haziran'da Dünya Çevre Günü'nde insan çiçek böcek bekliyor biraz. Ama konuşacağımız konu doğayı bu hale getirdikten sonra çok parlak olmayacağını hepimiz tahmin ediyoruz. Şimdi bahsettik zaten, bu videomuzda yapacağımız şey başımızı ellerimizin arasına alıp düşünüyoruz. E düşünürken de ben size böyle dışarıdan iç ses olmaya çalışıyorum. Evet, bir diğer başlıkta genetik değişiklik, G D O hepimiz biliyoruz, duyuyoruz. Birçok konuda uzmanları da yazıyor, çiziyor zaten. Benim bu konuyla alakalı altını çizeceğim önemli başlıklardan bir tanesi toprağa verdiği zarar. Toprağın kurumasına ve iyi bakterilerin ölümüne maalesef yol açıyor olması. Bir diğer başlıkta okyanusların, denizlerin asidikleşmesi. Şimdi rakam verecek olursak, daha doğrusu oran verecek olursak son iki yüz yılda yüzde otuz oranında değişim yaşanmış. Asidikliğinde artış meydana gelmiş. iki yüz yıla yaydığımızda yüzde otuz çok mu acaba? Ne dersiniz? Çok mu? Onu şöyle izah edersek belki ne kadar çok olduğunu anlarız. Bu seviye, şu anki seviye son iki yüz milyon yılın en yüksek seviyesi. İnsanoğlu gerçekten bu konuda çok mahir. Doğaya verdiği zararda son iki yüz yılda yüzde otuz artış yaşıyoruz ve iki yüz milyon yılın en yüksek seviyesine ulaşıyoruz asidikleşmede. Asidikleşmede en önemli neticelerden bir tanesi kalsiyum konsantrasyonu tüketmesiyle beraber deniz yaşantısında ciddi bir tehdit oluşturması. İşte Marmara'nın durumunu biliyoruz. Yaşantı olmayınca, yani denizin içerisinde yaşantı yoksa deniz yok. Evler gibi evlerimizde yaşayanlar yoksa o ev ev olarak durabiliyor mu? Hayır, denizler de böyle, okyanuslar da böyle. Orada bir yaşantı yoksa eğer Denizin kendisi de ölmeye başlıyor. Özellikle kabuklular ciddi zarar görüyor. Dış kabukları kalsiyumdan oluşuyor ve asidiklik oranı denizlerin artışıyla beraber bunlar artık iyice yıpranıyor, parçalanıyor ve birçoğu evlerini, yuvalarını kaybediyor. Yuvalarını kaybedince de yaşamlarını kaybediyorlar. Asidikleşme yalnızca kabukluları mı etkiliyor? Size mercanlardan örnek vereyim. Tüm mercan resiflerinin dörtte biri artık onarılamayacak seviyede zarar görmüş durumda. Üçte ikisi de zarar görmüş, onarılmaya ihtiyacı var. Dörtte biri sağlam duruyor. E o bize yeter diyorsanız diyecek bir şey yok. Şimdi denizlerde, okyanuslarda da her yerde olduğu gibi bir görev dağılımı var. Mercan resifleri denizlerde besin oluşturan grupların yüzde yirmi beşine ev sahipliği yapıyor. Orada da evlerini kaybediyorlar. Ve evlerini kaybedenler size ürün oluşturanlar, denizin canlı kalmasını sağlayanlar. Yani canlı kalmasını sağlayan grubun evini, yuvasını elinden alıyoruz. Yani o bizim için çalışıyor, biz onun evini elinden alıyoruz. Su kirliliği. Her bir başlığından size bahsedeyim mi? Başınızı şişireyim mi? Hayır. Yalnızca plastiği söylesem zaten bizi knockout edecek kadar güç teşkil ediyor. Bakın, hazır mısınız? Okyanuslarda beş trilyon parça plastik enkaz var. O besin zincirinin içerisine girmiş, artık böyle mikron seviyesine gelmiş, besin zincirine girmiş parçaları daha hesaba katmıyoruz bile. Herhalde su kirliliği için daha fazla bir şey söylemeye gerek yok efendim, sanat sizindir. Bir diğer başlığımız da aşırı avlanma. Aşırı avlanma denizlerdeki yaşantıyı öldürmeye başlıyor. Tabii avlanma şekilleriniz de burada nasıl olduğu önemli ki yalnızca aşırı avlanma denizlerde değil ama burada çok ciddi bir şekilde zarar görme söz konusu ve bir yerde aşırı avlanma meydana geldiğinde oradaki yaşantı duruyor. İşte Marmara'yı nasıl konuşuyoruz? Oradaki yaşantının ölmesiyle beraber denizin kendisinin ölmeye doğru gitmesi durumundan bahsediyoruz. Yani bir denizde içinde yaşantı yoksa denizin, okyanusun kendi yaşantısı da yok. İçinde canlısı yaşamadan kendisi berrak pırıl pırıl bir deniz, okyanus olarak karşımızda duramıyor. Geçtik bir diğer başlığımıza. Bu dediğimiz her bir başlık bizim doğaya, çevreye, atmosfere, yani biyosferin tamamına, atmosferin tepesinden okyanusun en dibine kadar olan alana verdiğimiz zararın başlıkları ve ormansızlaşma.
Ormanlar aslında bir bariyer, yani bir yaşam alanı sunuyor her bir türe. Diyor ki sen burada yaşayabilirsin, burada güvenli bir zeminde yaşayabilirsin diyor. Burada avlanabilirsin diyor. Burada sağlıklı yaşayabilirsin diyor. Ve ormansızlaşmayla beraber bu canlı türleri artık güvenli bir şekilde bir bariyerle ayrılamıyor. Hepsi birbirinin içine girmeye başlıyor ki zaten bu koronavirüs zamanında hep bunları konuştuk. Ne dedik? Canlı türlerinin farklı alanlarda bulunması gereken, farklı besinlerle beslenmesi gereken canlı türleri birbirlerine çok yakın alanda ve hastalıklarıyla beraber virüslerin geçişleri de artıyor. Ormansızlaşmanın getirdiği seller, afetler, toprak kayıpları, bunlardan zaten hiç bahsetmedik bile. Bir de biz bu alanların bazılarını keserek bazılarını da yakarak kaybediyoruz. Yanma sonucunda toprak da gidiyor. Oradaki mikroorganizmalar yanıyor. Yani toprak toprak olmaktan çıkıyor. Aynen suyu döngüden çıkartmamız gibi kirleterek. Ve asit yağmurları bir diğer başlığımız. Küresel ısınmanın ana nedenlerinden bir tanesi biliyorsunuz fosil yakıtların, özellikle kömürün tüketilmesi. Kükürt dioksit ve azot oksitlerin atmosfere yayılması. Onlar da gidiyorlar kendilerine bir yuva arıyorlar. Denizlerin dibindeki canlılardan, kabuklulardan bahsettiğimiz gibi. Gidiyorlar bulutlara yerleşiyorlar, yağmurlarla beraber yere iniyorlar. Ve küresel ısınma, iklim değişikliği ne kadar hızlı bir şekilde büyüyorsa asit yağmurlarının oranı da ona bağlı olarak artıyor. Ve biz aklımızda o asit yağmurlarını neyle birleştiriyoruz? Yan yana getiriyoruz. Evet, kanser. Ve son başlığımızda ozon seyrelmesi. Önümüz yaz. Neye ihtiyacımız var? Şapkaya. Neye ihtiyacımız var? Gözlüğe. Neye ihtiyacımız var? Koruyucu kremlere ihtiyacımız var. Çünkü ultraviyole indeksi dönemi gereği daha yüksek değerler vermeye başlıyor. Yani güneşin zararlı ışınları daha dik gelmeye başlıyor. Ama bizim koruyucu bir kalkanımız var. Nedir o? Ozon tabakası. Kendisi küçücük ama yaptığı görev çok büyük. Çünkü atmosferdeki bütün ozonu toplayıp böyle süzüp yerde topluyorsak birkaç milimden daha fazla bir tabaka oluşturmuyor. Ama yaptığı görev çok büyük. Güneşin zararlı ışınlarını süzüyor ve maalesef bunu seyreltmiş durumdayız. Bir takım kimyasallarla. Evet, artık o kimyasalları atmosfere vermeyeceğiz dedik. Ama maalesef bugüne kadar verdiklerimiz bizim için yeterli olabiliyor. Çünkü o kimyasallar atmosferden seksen yüz yıldan önce ayrılmıyor. Ultraviyole A, ultraviyole B, ultraviyole C. Ozon tabakamız, bizim koruyucu kalkanımız ne yapıyor? Küçük dev ultraviyole A'ya izin veriyor geçişini. Onda bir şey yok diyor. Ultraviyole B'nin ciddi bir oranını süzüyor.
Ultraviyole C'yi tamamen bloke ediyor. Hiçbir şekilde atmosferden içeriye girmesine izin vermiyor. Neden? Çünkü ultraviyole C eğer bizim canlıların olduğu yere ulaşırsa ortada ne var ne yok yakıyor. Ve biz hayatlarımıza devam ederken bizim için çalışan o ozon tabakasına kendi konforumuzdaki bazı artışlar için gidip zarar veriyoruz. Akıl alır gibi değil, değil mi? Ama yapıyoruz. Ve beş Haziran Dünya Çevre Günümüz kutlu olsun. Nasıl on başlıkta güzel hırpalamışız değil mi dünyayı? İşte ama biz hırpaladığımızı zannediyoruz. O dönüp bir aparkatla maalesef bütün insanlığı evlerin içerisine kapatabiliyor. Yani fazla kızdırıyoruz. Ve bunu neden yapıyoruz? Bu hoyrat yaşantımızda yapıyoruz. Diyoruz ki ben her şeye sahip olmalıyım. Sahip olma duygusu bize maalesef her şeyi yaptırıyor. İşte o sahip olma duygusuyla her şeye sahip olma güdüsü bize o sahip olduğumuz her şeyi kullandırtıyor mu? Bir insan her şeye sahip olup her şeyi kullanabilir mi? Kullanamaz. Dolayısıyla biz sadece sahip olma duygumuzu tatmin edip sahip olduklarımızı çöpe atıyoruz. Yani israf ediyoruz. Aynı şeyi ısıda da yapıyoruz ve Mapei diyor ki ısıyı israf etme diyor. Isıyı israf etmek demek ne demek? Enerjiyi israf etmek demek. Enerjiyi de nasıl elde ediyoruz? Fosil yakıtlar. Birincisi, hep yalıtımı biz nerede kullanmak istiyoruz? Çok soğuk bölgelerde diyoruz ki kış aylarında ısıyı kaybetmeyelim. Ama soğutma maliyetinin ısıtmadan bir buçuk kat daha fazla olduğunu biliyor musunuz? Bu ısıtma, soğutma. E bir de her şeyin maliyeti var. Bir zaman maliyeti var. Bir ürünü ortaya koyuyorsunuz, bir binayı ortaya koyuyorsunuz ve onun bir süre size hizmet etmesini istiyorsunuz. O binanın yaşantısının kısa sürmesi de yine bir kayıp değil mi? Yine bir çöpe atılan bir israf değil mi? Ve Mapei diyor ki yalıtım yapılmazsa ya da doğru bir şekilde yapılmazsa o ısınma, soğuma ve bunun transferi, sürekli transferi binalara zarar veriyor. Siyah lekeler, terleme, mantar oluşumu, bunun önüne geçmek için yalıtım önemli. Hatta bir adım daha öteye gidiyor. Beton içerisindeki demirlerin paslanmaması için de bu gerekli diyor. Bu da bize neyi hatırlatıyor? Maalesef deprem gerçeğimizi hatırlatıyor. Tabii temelde, en temelde ne var? Bir yeri ısıtmak ve soğutmak enerji istiyor ve o enerjiyi tükettikçe de biz atmosfere emisyon yayıyoruz. Yani küresel ısınmaya bir destek daha veriyoruz. O da dolaşıp gelip tekrar bizi yakalıyor. Mapei'nin teknolojik birçok ürünü var ama benim dikkatimi özellikle çekenlerden bir tanesi Mapetherm Flex R P. Bu ürün esnek ve darbeye dayanıklı.
Dolu hadiselerini biliyorsunuz son zamanlarda o kadar ciddi deneyimledik ki ve artık metal yüzeylere, sert yüzeylere zarar verebilecek seviyede boyutlara, büyüklüklere ulaşmış durumda. Bu ürün darbeye dayanıklı olduğu gibi küf ve yosunlaşmaya karşı da dayanıklı. Kanalımıza destek olduğu için ve bu teknolojik ürünleri ürettiği için Mapei'ye tekrar teşekkür ediyoruz. Efendim durumumuz bu. Dünya Çevre Günü'nde başlıkları çıkarttık. on tane de kısıtlı tutmaya çalıştık. Biz insanoğlu olarak çok daha fazlasını yaptık da temel başlıkları size hızlı bir şekilde başınızı ağrıtmadan geçelim üzerinden dedik. Kötü şeyleri anlatıyoruz, tedbir alalım, güzellikler olsun ve o tatlı güzel zamanlar size kalsın. Müsilajla alakalı yeni videomuzu hazırlıyoruz. Detaylarını en ince ayrıntılarıyla beraber konuşacağız. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Siz bize destek olun. Biz de size yeni ürünler, yeni içerikler üretmeye devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları.